Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Annecy ve Martigues arasında oynanacak olan bu maç, iki takımın da sezonun başlarında gösterdiği performansa oldukça bağlı olacak. Annecy, bir önceki sezonu istatistiklerine uygun bir şekilde sürdürmekte ve rakiplerinin üzerinde bir oyun gücü sergilemekte, yani Martigues karşısında da bu gücüne güvenebilir. Öte yandan, Martigues'in son maçlarındaki performansı göz önüne alındığında, bu maçta da gol atmaları sürpriz sayılmayabilir. Ancak, Annecy'nin toplam gol sayısındaki üstün pozisyonu, Martigues'in gol atma becerisini nötralize etme olasılığını artırabilir. Bu sebeple, Martigues karşılaşması güçlü bir defans ve etkili bir taarruz yapması gerekmektedir. Tahmin 2.5 alt oran 1.44.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.